Gülüm seni koparmışlar, hoyrat ele fırlatmışlar, adına türkü yakmışlar, hesabım var. Gece çöker halim yaman, resmin gözyaşımda duman. Günler gelir geçer zaman, hesabım var. Gülüm dünya yine güzel, hayat yaşamaya değer. Ölmez sağ kalırsam eğer, hesabım var, var. Gülüm dünya yine güzel, hayat yaşamaya değer. Ölmez sağ kalırsam eğer, hesabım var, var. Uğraş biter, gün savuşur, sanma duvarlar konuşur, sevenler elbet kavuşur, hesabım var. Gece çöker halim yaman, resmin gözyaşımda duman. Günler gelir geçer zaman, hesabım var. Gülüm dünya yine güzel, hayat yaşamaya değer. Ölmez sağ kalırsam eğer, hesabım var, var. Gülüm dünya yine güzel, hayat yaşamaya değer. Ölmez sağ kalırsam eğer, hesabım var, var. Kanalıma abone olmayı unutmayınız.